Sen girişten yapacaksın herhalde. Ben bekliyorum. Varsa söyle.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Muratcan kanalıma konuk oldu.
Ben kameradan biraz korkuyorum normalde.
Aha, evet.
Kamera fobim var. O yüzden çok heyecanlanırsam kusura bakmayın.
Ay ben çok heyecanlandım.
<laughs> Tamam, şimdi ele alıyorum moderatörlüğü.
Hı. Hı hı.
Şimdi merhaba, PerspektifKazan serimizin yeni bir videosuyla beraberiz. Çok heyecanlı birisiyle beraberiz bugün.
Evet, ben.
Ada Su Aydın. Ada Su Aydın böyle şey, net bir isim yani, Ada Su Aydın.
Teşekkür ederim. Annemler de öyle diyor.
Ha iyi, ortaklaşa.
Ve anne ve babama selam söylüyorum. Merhaba.
<laughs> Şimdi istersen sıralama ve netlerine başlayalım. Nedir sıralamamız, netlerimiz, OBP, lise?
Başlayalım. Şimdi şöyle ben 2021'de girdim sınava. TYT'de 131. oldum. MF'de 183. oldum. Ortalamam 97.4. Evet.
90.48 evet. Netler ne?
<laughs> Netler şöyle, TYT'de 110'a 10, 5 matematik, 5 Türkçem var. Sosyalde fen full. AYT'de de matematiğim 76'ya 4, fiziğim full, biyolojim full, kimya bir yanlış. Olması lazım.
Matematiğin 76'ya 4.
Yet, yet, 36'ya 4.
36'ya 4. Ha.
İşte sınav bitti ya, benim matematikte olan şeyim bitti.
Ha, artık saldın evet direkt.
Evet. Bir de İngilizce testine girdim. O da 80 soru üzerinden 25 doğru 3 yanlış. Çünkü sınavın böyle biraz çözünce şey fark ettim. Ben neden İngilizce çözüyorum ki oldum. Sonra, <laughs> evet.
Farkındalık geldi. Ne işim var lan benim burada?
<laughs> Aynen öyle. Sonra da uyudum.
Valla o zaten bana çok ilginç geliyor yani, hani koskoca YKS'ye giriyorsun, hani sen hala YDT çözüyorsun.
Evet. AYT bitmiş. Evet.
Yani YDT çözenlere bir şey demiyorum yani, onlar hani gerçek sınavını olsa size sinirliler zaten YDT'ciler yani.
Evet.
Niye bizim sınavımıza giriyorsunuz diye bayağı bir sitem ediyorlar yani.
Evet. Hı hı.
Şimdi ben evet ben uyudum, evet ben uyudum, sen uyuyarak şey yapmışsın.
Neyse ben uyudum zaten. Kimseye elemedim o <laughs> sınavda o yüzden.
Ha, bu arada şeyi söyleyecektim şimdi, 110'a 10 dedin.
Bu arada fotoğrafım çok güzel değil mi?
Evet, yansıtırız ekrana belki.
Tamam. Şöyle.
Diyecektim şimdi 110'a 10. Ben de 112'ye 8 yapmıştım gerçek sınavda.
Hı hı.
TYT sıralamam 1300'dü. Senin 110'a 10, 188.
Evet.
Yani o aradaki farkı da görmek açısından.
Hı hı.
Zaten çok biliyoruz bu farkı ama gene de bir kez daha teyit etmiş olalım. Şimdi sıralama netler. Sonraki şeyimiz öğrenci profili. Şimdi 97.4 ortalama var. Yani yattım bütün lise hayatı boyunca demezsin herhalde umarım.
<laughs> Ben yattım, hiç çalışmadım. Ya şöyle ben 9. sınıfta çok çalıştım sebepsiz yere. Hani tam 8 bitti, ben liseye girdim. O şeyi hızla çalışmaya devam ettim. 10-11'de yattım. Gerçekten yattım. Hani her anlamda.
Allah var. Onun için zaten kimya falan çok rahat.
Evet. Evet.
Kimya her yerde.
Zaten şeyde 11'de dershanem vardı ama 11'de ben TikTok famous olmaya çalıştığım için çok o şeylerde işim yoktu böyle akademik falan filan.
Hakikaten boş işte, TikTok falan.
Evet. Sonra 12. sınıfta tekrar çalışmaya başladım. Ondan beri de Çalışmaya devam ettim. Ve sonra işte
İnişli çıkışlı yani. Yukarı aşağı.
aynen inişli çıkışta.
Hı.
Bir 9 bir girerken çalışmam var, bir de çıkarken çalışmam var. Arası şey boş.
Hı.
Ve TikTok fenomeni olmaya çalışıyordum.
Tamam şimdi. Olur. Şimdi iyi ki ve keşkelerle devam etmek istiyorum. Süreç içerisinde iyi ki ve keşke olarak nitelendirebileceğim bir şey var mı?
Evet. Bu arada bunu büyük ihtimalle şu an <laughs> sormamam lazım ama hangi kameraya bakacağım?
Hangi kameraya bakacaksın? Yani sen ikisi de seni, bu seni özellikle seni görüyor ama buna bakabilirsin daha çok.
Şey, bir dakika ne sormuştun? Ha, iyi ki ve keşke.
İyi ki ve keşkeleri.
Şöyle en büyük keşkem herhalde şeydir. Ben bir süre boyunca çok şey yaptım. Atıyorum Özdebirler'de kaçıncı olduğumu falan çok takmıştım. Sonra işte bu başka ne vardı? Töder falan vardı.
Hı hı.
Orada mesela böyle düşük sıralama gelince üzülüyordum. Sonra MSÜ diye bir sınav var. Zaten izleyenler biliyordur. Orada mesela 3000. olmuştum ben. Aslında hani oraya daha az kişi giriyor ama mesela bu gerçek sınavım daha yüksek.
Hı hı.
3000. oldum. Ondan sonra ben şey yaptım. Hani artık bu kaçıncı olduğuna bu kadar takma. Zaten hani çalışacağını çalışıyorsun. Hani sen gir bak ama bu şeylere çok üzülme. Hani elinden geleni yaptıysan. Bunu daha erken fark etseydim benim için çok daha kolay olurdu.
Hı.
Ama o yüzden biraz kendimi hırpaladım yani. O var hani keşke diyebileceğim bir şey.
Hı hı.
Onun dışında iyi ki olarak şeyi söyleyebilirim. Ben çok fazla deneme çözdüm. Hani mesela fizikte çok fazla konu var ya. İşte mesela özellikle 11'de böyle işte bir tane ünite var, altında 11-12 tane alt konu başlığı var. Ben her gün bir tanesinden test çözmeye çalışıyordum.
Hı hı. Hı.
Ama arkadaşlar böyle yaparsanız kitap bitmiyor. Denedim, kaç kere denedim. Her sabah uyandım fizikten bu sefer işte her üniteden bir tane çözeceğim diye asla olmuyor. O yüzden ondan sonra şey yapmaya başladım. Direkt fizik soru bankası yerine deneme alıp deneme çözüyordum. O bence bana çok yardımcı oldu. Çünkü ben böyle Mart'tan beri falan tam bu AYT konuları bittiğinden beri hiç soru bankası çözmedim.
Hı hı.
Hepsi şeydi, paso deneme. Ha, bir de şey var arkadaşlar, bir soruda takılıyorsanız geçin yani.
Özellikle 2020 yks bayağı net gösterdi bunu.
Uzman görüşü. Evet. Benim mesela eğer matematikte öyle her soruyu yapana kadar şey olsaydım geçmezdi. Ben matematikte çünkü yetiştirdim ama şeydi böyle kolay yetiştirmedim.
Hı.
Bir de onun dışında zaten şey ben matematiğe geri döndüğümde böyle bir sayfada 3-4 soru var. Hani 2-3'ü boş.
Hı.
Ama yani böyle takılmadan hızlı hızlı yapın işte hangisi oluyorsa.
Sınav esnasından bahsediyorsun sonuçta.
Direkt başla. Sınav esnası aynen.
Hı.
Bir de bilmiyorum ne kadar hani işlerine yarar ama işinize yarar. Ama mesela ben Türkçe, matematik, sosyal fen gidiyordum. Ve her sınavda benim için böyleydi.
Bir ritim oluşturup onu takip ediyordun yani. Türkçe, matematik, sosyal, fen.
Aynen. Aha. Bir sayısal bir sözel.
Normal bir yani, ha, yani aynen.
Fen sosyal yapıyorlar normalde.
Yani mesela iki tane o sert dersi birleştirmek çok önerilmez normalde. Yani Türkçe ile matematiği. Çünkü mesela sınavda sen nasıl bir etkisini gördün özellikle? Türkçe şeydi, matematik zordu sonrasında böyle Türkçe'de yoruldun. Nasıl yönettin o süreci orada?
Şöyle benim Türkçem aslında kötü başladı. Hatta ben üçüncü, beşinci soruya gelince şey dedim, çok zor sormuşlardı. Ve dedim ki acaba hani şu an iyi ki çıkmama izin vermiyorlar. Çünkü eğer hani öyle bir şey olsaydı ben şu an çıkardım.
Hadi ya.
Evet. Ondan sonra bir de Türkçe'de şey var. Doğru mu yanlış mı bilmediğim için ben sınav esnasında şeydim. Benim hani sınavla işim bitti. Hani sınavım kötü geçecek. Çünkü tamamen paragraf ve hani en ufak bir şeyim yok. Doğru mu yanlış mı? Çünkü normalde hani paragraflarda olur da ÖSYM'nin paragrafları hani piyasada olan kitaplardan da zor bence.
Hmm.
Ondan sonra matematiğe geçtim. Matematik de zordu ama benim hevesim zaten Türkçe'de kırıldığı için çok matematik beni üzmedi. Sonra sosyale geçtim. Mesela ben sosyal şarkı söyleyerek çözdüm. Çünkü hani artık şeydim ya, aa, tamam.
Sesli söyleyerek mi?
Yok, sesli söylemedim. Sonra fene geçtim. Sonra az bir zamanım kalmıştı zaten. Hepsini matematiğe harcadım. Bir de bir iki tane Türkçe sorumu kontrol ettim. Emin olmadım. Bir şey daha diyecektim. Ha. Mesela ben Türkçe matematik yapıyordum. Hani en zor iki ders dedin ya. Hani aradan çıkmış gibi olurdu.
Hı hı.
En zor kısımlarını attıktan sonra zaten işte şey falan soruyorlar işte mercek falan.
Yani başta kendini yorup ha, sonrasında kalan kısmı yorulmuş kısmına da kolay şeyleri bırakmayı.
Aynen orada enerji toplayıp tekrar geri dönüyordum.
Ha. Yani bu yapılabilir bir şey ama tabii sen turlama yapıyorum dedin yani yapamadığım soruyu bırakıyordum dedin zaten.
Bırakıyordum bırakıyordum.
Bırakmadan yapılacak bir şey değil yani bu.
Yok asla.
Kesinlikle.
Arkadaşlar çok fazla paragraf çözün. Hani eşit ağırlıkta olsanız, sayısal da olsanız. Bir an unuttum MF hangisi oluyordu da. Sınavdan sonra ben dedim sildim.
YKS
Ondan sonra bir de şey önemli. Eğer MF'de bence derece falan istiyorsanız TYT sosyale bayağı bakın. Çünkü ben TYT sosyale bayağı bakmıştım.
20'ye 0 zaten. Fen ve sosyal 20'ye 0. Yani o sen o kadar çok pratik etmişsin ki yani matematikçi zordu ama sosyal fen ne kadar zor olacak? Her türlü onu şey yapmışsın.
Ha evet.
Bu arada şimdi şeyi de söyleyeceğim. Şimdi çok kötü, vay çok kötü, vay çok kötü. <laughs> Yani Türkiye 188 birincisiyle konuşmuyorum ben şu anda.
<laughs>
188.siyle konuşuyorum.
Hı hı.
131.si hatta yerleştirmede. Yani çok kötüydü ama sonuçta oturup çözdün yani. Hani.
Oturup çözdüm de ben mesela sınav çıkışı annem bana dedi ki sen titreyerek çıktın sınavdan dedi. O kadar şeydi benim.
Hmm. Ya demek ki o zaman burada psikolojiyi yönetmekten değil daha çok senin yani gözün kapalı çözebilecek hale gelmişsin ki elin ayağın titriyorken dahi çözmüşsün yani.
Evet. Ya evet. Ya şöyle ben TYT'deyken çok kötüydü ama şey dedim hani o kadar çalıştın hani şu an mahvetme istersen adı sucum falandım. O yüzden hani orada dedim böyle tamam hani illa iyi bir üniversiteye girmeme gerek yok hani falan filan oldum. İlla işte
Sonra Koç Tıp'a girdin diyor.
Neyse ondan sonra sınavdan çıktıktan sonra ne yaparsan yaparsan ağlarsın falan dedim. Öyle de yaptım. Arabada babamla anneme bayağı bir ağlayışım oldu. Öyle. Sonra AYT'ye şey girdim mesela ama zaten olan oldu gibisinden rahatlıkla girdiğim için aslında iyi olmuş bile olabilir. Çünkü psikolojik olarak çok rahattım o gün.
Hmm.
Hani zaten kötü geçti, hani bu AYT daha iyi geçer falan.
Hmm.
Zaten olacaklar dün oldu.
Zaten dibi gördüm şey yapamazsın.
Aynen, zaten dibi gördüm psikolojik.
Dibi gördün 131. Neyse şimdi bir daha aynı şey dese.
<laughs>
Yani bunu çok fazla duydum. Yani dünün arkasında bir perde çekip AYT'ye girenler başarılı olmuş şu anda.
Aha, evet.
Şimdi tamam okey psikolojik falan sınav anı dedik ama anladığım kadarıyla sen öyle müthiş yönetmemişsin. Ağlamalar, zırlamalar, şeyler falan.
Evet. <laughs> Ama sınavdan sonra ağladım.
Olursa tamam yani tamam tabii ki aynen o da önemli.
Evet.
Ama o zaman şimdi bunun arkasında başka bir şey var. Yani sınav anına gelecek durumda yani sosyal full, TYT full, ayt fizik full, ayt biyoloji full. Demek ki senin bilgi birikimin bayağı bir yüksek seviyeye çıkmış. Matematik 36'ya 4, 35'e 5. Yani sen bu sistemi nasıl oluşturdun? Haftalık programın mı, aylık programın mı? Yani kendini nasıl bir şema çizdin ki bu kadar pratik seviyesini yükseğe çıkardın?
Şöyle ben haftalık program yapmayı da aylık program yapmayı da çok denedim. Ama mesela hiçbir zaman tam programa uyamıyordum. Çünkü atıyorum fiziğe yarım saat ayırıyorum. Belki erken bitiyor, belki geç bitiyor. Ve hani o şeyler, o kaymaları hiç sevmiyorum. O yüzden ben direkt program yapmıyordum. Şey oluyordu, sabah başlıyordum atıyorum. Her sabah bir tane denemeyle başlıyordum ve bu ta Mart'tan beri mi neydi öyle Nisan Mayıs'ı da beklemedim.
Hı hı.
Direkt her sabah bir tane TYT denemesi çözüyordum. Sonra mesela problem çözüyordum. Ne kadar böyle ne zamana kadar tam bu iyi dersem o zaman bırakıyordum.
Hı hı.
Genellikle böyle bir saat falan program ay neydi problem bakıyordum her sabah.
Hı hı.
Ondan sonra böyle uyanık olduğum tam en verimli saatlerim benim hani ders çalışmak için 12 ile böyle 3 gibi. O sırada mesela bayağı Türkçe bakıyordum. Bir de AYT fen bakıyordum.
Hı hı.
Ondan sonra böyle yavaş yavaş hani akşam olmaya başladığında TYT sosyal bakıyordum. Çünkü onlar biraz böyle şey geliyordu. Daha böyle tarih falan ya daha böyle keyifli dinlemesi.
Sen kolayı hep en sona bırakma prensibi vardı sende.
Aynen.
Hı.
Ondan sonra akşamları da tekrar şey artık hani ne kalıyorsa TYT falan falan bakıyordum.
Hı.
Öyle geçiyordu ama hiçbir zaman şeyim olmadı haftalık program falan çünkü ben de asla hani şey olmuyordu. Tam planladığım gibi olmuyordu. O yüzden de ben de çok onu zorlamadım. Direkt hani her sabah uyanıyordum. Bu sabah ha ne yapabilirim diyordum. Böyle 15 tane şey yazıyordum. Atıyorum AYT fiziğin şu konusunu bak, bunun bu konusuna bak. 15 şey yazıyorsam cidden üçünü falan yapabiliyordum. Yani gün o kadarına yetiyordu.
Hmm.
Ama en azından şey hani ne kadar yapabiliyorsam o kadarını yapıyordum yani.
Bu çalışacağın maddeleri peki falan neye göre belirliyordun? Yani
Hangisinde en çok yanlışım çıkarsa ya da hangisinde kendimi daha yetersiz hissediyorsam.
aktif olarak öğrendiğin konu da oluyordu tabii. Yani sıfırdan öğreneceğin konular da oluyordu herhalde.
Hı hı.
Onun yanına diğerlerini ekliyordun.
Onu ben Mart'a kadar bütün konularımı bitirmiştim ama şu an hani Mart'tan sonrası için hani bu konuştuklarım öyleydi.
Hı hı.
O zamana kadar benim ilk önceliğim şeydi, tüm konuları öğrenmekti. Ama mesela ben asla böyle not yazıp bir şey falan yaparak öğrenmedim. Sürekli hani mesela hoca bana anlatıyordu. Ben sonra eve gelip konunun testini çözüyordum. Hiç işte şey olmadı, yazmadım falan. Ama çok fazla MEB kitabı okudum. Hatta atom fiziği ve radyoaktivite vardı ya fiziğin son.
Hı hı.
Onu hem MEB Anadolu Lisesi'nden okudum, hem MEB Fen Lisesi'nden okudum, hem önceki seneleri okudum. Hani anlayana kadar. En son şey MEB Anadolu Lisesi kitabını açıyorum fiziğin. Hani 10 farklı highlighter'la çizilmiş atom fiziği ve radyoaktivite. Artık hani şey bir tane daha yaparsam kitap yırtılacak. O kadar okumuştum o konuyu. Bir de biyolojileri öyleydi. Ama biyolojinin sadece AYT'sini MEB'den okudum. TYT'sini okumadım. Çünkü zaman yoktu.
Hı. Hı. Yani Mart'a kadar hoca anlattı, eve gittim testini çözdüm. Hoca anlattı, eve gitti testini çözdüm. Mart'tan sonra da bahsettiğin düzende ilerleyecek şekilde gittin yani.
Evet. Evet. Benim ilk şeyim, önceliğim şey deneme çözmek için olabildiğince hani bütün konuları hemen bitirmeye çalıştım. Sonra işte mesela %60 atıyorum öğrendim konuyu. Test çözebiliyorum. İşte testten de %60'dan işte artık ne kadar öğrenebiliyorsam o kadar kadar çıkardım.
Hı. Ya o şey dediğin iyi oldu. Hani konuyu öğrenirken de dedin hani bir yere yazmaktan şey yapmaktan çok öğren, hoca anlattı, testini çözdüm.
Yok, çok zaman alıyor.
Testteki yanlışın doğrusunu hemen o kitaptan öğrendim.
Evet, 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 evet. Aha.
Tak diye devam ettim. Biz de bunu söylüyoruz. Mesela yani vloggerları sevmediğimizden değil ya da işte Instagram notçuları sevmediğimizden değil ama ya adam bir konuyu öğreniyor. Özene bezene güzel böyle bir not çıkartıyor.
10 sayfa not.
Yani ne yapacaksın abi, notu fotokopiye yapıp satacak mısın yani?
Evet.
Kendi yani YKS'nin dinamiği belli yani.
Evet. Linç.
Yani evet yani tamam hani biz severiz.
Aha.
Reklam da yaptırdık onlara zamanında ama yani biz sizin iyiliğiniz için konuşuyoruz abi.
<laughs> Aha.
Yani amacınız YKS'ye çalışmak değilse başka bir şeyse devam.
Yok yok. Manyak olursunuz arkadaşlar, yapmayın.
Aynen devam ama YKS ise <laughs> evet, Kolpaçino. Yani amacınız YKS ise çok önerilmiyor. Derece öğrencileri önermiyor.
Hı hı.
Bak sadece ben değil.
Evet.
Ada da aynı şeyi söylüyor. Bundan önce konuştuklarımız da bak deneme diyor. Yani herkes bir deneme, bire denemeyi koyuyor. Bir tek Berkay koymadı denemeyi. Onun dışındakilerin herkes benim duyduğum deneme. Yani öğreniyorsun, soruya geçiyorsun. Tekrar mı etmek istiyorsun bir konuyu? Soru çöz. Yani konuyu öğrenmek mi istiyorsun? Soru çöz. Her şey soru çözmeye geliyor. Onu kaçırmamak lazım. Sürecin sonuna geldiğinde şu anki bulunduğun konumdan memnun musun?
Şöyle çok dürüst konuşayım. Şu an bakınca bu kadar çalışmama gerek yokmuş diye düşünüyorum. Yani ne kadar iyi bir örnek olurum bilmiyorum ama hani mesela ben şu an Koç tıptayım.
Vay.
Ama belki de hani çok tıp istemediğim için olabilir. Daha düşük puanlı bir bölüm de beni daha fazla bile hani mutlu edebilirdi aslında. Bu kadar çalışmama gerek yoktu bence.
Ya onu evet, onu düşünüyorsun. Ben de böyle hani o kadar kendini yermeye, o kadar kötü yani mesela MS'de 2500.
Hı hı.
olmuşum. Ben çok üzüldüğümü hatırlıyorum.
Aha, evet.
Neden böyle oldu diye falan. Yani o kadar kendini yermeye, şey yapmaya, yormaya psikolojik olarak değer miydi diyorsun ama bir süre sonra da şeyi düşünüyorsun. Ya başka türlü de olmayacaktı gibi. Ya benim yapım o.
O zaman da evet mutlu hissetmezdim. Mesela derdim ki ben şu an yeterince çalışmıyorum. İstesem çalışırdım.
Ha, aynen.
Ama mesela o anki halime bunu anlatamazdım zaten.
Tabii aynen öyle. Yani sen o ya mentalite işiyor.
Aynen.
Yani çok fazla konuşuyoruz bunu. Mesela çalışamadığın bir akşam mesela. Akşamleyin çalışamıyorsun.
Evet.
Kendini parçalıyorsun. Halbuki hiç önemli. Mesela ben hatırlıyorum şu an çalışamadığım bir 18 Haziran, 25 Haziran'da başladım gerçi.
Aha,
Yani 4 Temmuz günü çalışamadım mesela. Berbat hissettim o gün. Şu anda hatırlıyorum hala.
aha.
Şu anda düşünüyorum yani ne oldu ki yani? Neye etki etti çalışamamam o gün?
Evet, bir gün.
Hala buradayım. Keşke üzülmeseydim ama şimdi şöyle düşünüyorsun. O gün zaten çalışmadığım için üzülecek kafada olduğum için ben zaten seni iyiye götürdüm.
Aha, evet bu kadar.
Bu kadar tetikte götürdüm. Yani o ikisi birazcık paradoksa bağlanıyor. O yüzden kim olduğunla barışık olup tabii ki tavsiyeleri dikkate alarak süreci yönetmek gerekiyor.
Hı hı. Mesela en önemlisi bence matematik bu arada. Mesela benim tüm şeylerim matematikten geliyor bence. Hani derece yapmamı sağlayan.
Tabii ki.
Çünkü aynen.
Yani sen şu anda ben senin EA sıralamana da bakıyorum. 2323. <laughs> Edebiyat, tarih, coğrafya çözmemişsin yani.
Evet.
36 matematik netiyle EA'lar çıldırabilir yani burada. Ama öyle. YKS'de böyle yani dinamikler. Şimdi bizim belirlediğimiz bir şey değil bu.
Evet, evet.
YKS'nin dinamiği böyle.
Hı hı.
Böyle çalışman gerekiyor.
Abi de şey söyleyebilirim. Çok fazla şey sorusu çözün. Daha önce çıkmış sınavlar bir de MEB'in kendi soruları.
Hmm.
Mesela ben hatırlıyorum Haziran ayımı sadece şeye ayırmıştım. İşte önceki sınavları çözdüm, ALES'leri çözdüm, paragraf için konuşuyorum.
Hı hı.
Ondan sonra başka ne vardı? Ya çok da aslında eskiye gitmeye gerek yok. Son 20 yılın hani maksimum. Mesela son 50 yılın kimya sorularını falan vermişti bize dershanede. Hani yapmadım. Çünkü zaten müfredat değişmiş falan bir şeyler olmuş.
Hmm.
Artık hani o kadarını da çözmeye gerek yok ama mesela bu önceki üniversite sınavlarını 3 kere falan çözmüştüm. Ama hepsi Haziran'da değişti.
Hmm.
Bir kere işte Aralık'ta çözdüm atıyorum 2018 TYT'yi.
Hı hı.
Bir kere işte Şubat'ta çözdüm, bir kere de Haziran'da çözdüm ama üçüncüye çözdüm yani. En son görüyordum işte biliyordum Ezgi kek hazırlıyor işte hangi yumurtayı ne kadar kullanacak falan direkt işaretleyip geçiyordum ama bence o önemli.
Hmm. Teşekkür ederiz katılımın için, bize hikayeni aktardığın için.
Ne demek?
Teşekkür ederiz katılımın için.
Ben teşekkür ederim.
Bir PerspektifKazan serisinin daha sonuna geldik. Eğer süreçle alakalı kafana takılan bir soru varsa aşağıya bırakabilirsin. Gerek PerspektifKazan videolarıyla, gerekse bu konsepte çektiğim başka videolarla senin yanında olmaya çalışacağım. Şimdilik bizden bu kadar. Kendine iyi bak. Selamlar.
Bay bay.